Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Yeni bir YouTube videosuyla beraberiz inşallah. Bugünkü YouTube videomuzun hususu da yine lepistes balığı besleyenler için, lepistes balığı beslemek isteyenler için veya lepistes balığı merakını cezbedenler için oldukça faydalı olacak bir videodur kıymetli izleyicilerim. Videomuzun hususu lepistes akvaryumu nasıl kurarız? Şöyle bir soru işareti koyacaksın aslında. Videoda böyle döneceksin değil mi? <laughs> Neyse, hususumuza dönelim. Lepistes akvaryumu nasıl kurulur? Size adım adım, yavaş yavaş her bir noktasını bu videoda anlatacağım inşallah. Videodan istifade etmenizi, e, bu istifade etmenizi ve videoya ehemmiyet vermenizi önemli rica ederim kıymetli izleyicilerim. Şimdi sanki akvaryum kuruyormuşçasına anlatacağım. Şu anda lepistes akvaryum kurabileceğim sıfır bir akvaryum yok. Ama sanki akvaryumu kuruyormuşçasına size teferruatlı tek tek anlatacağım. Şimdi lepistes balığını almadan evvel akvaryumunu kurmamız gerekiyor. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Balıkla akvaryum aynı anda e, birbirine koyamayız. Yani akvaryumu içine su doldurup filtreyi takıp ısıtıcıyı takıp hemen arkasından balığı koyamayız. Bu balıkların sıhhatine menfi bir ahval uyandırır. O yüzden e, kesinlikle balıkları almadan on beş yirmi gün evvel akvaryumu kuruyoruz kıymetli izleyicilerim. Şimdi ne dedik? Önce evvela akvaryumu alıyoruz. Akvaryumu aldıktan sonra bir lepistes balığı için beş litre veya dört litre olabilecek şekilde hesap yapabiliriz. Yani biz beş litreden hesaplarsak dört tane balık besleyeceksek beş kere dört yirmi. yirmi litrelik bir akvaryum alıyoruz. Benim her zaman tavsiyem sizlere büyük akvaryum almanızdan yana. Çünkü lepistes balıkları uygun koşullarda, uygun bakım şartlarında tez vakitte sayıları, nüfusları çoğalan balıklardır. Yani her ay doğum yaptıkları için yavruları çoğalacaktır. Çoğaldığı zaman da akvaryum size yeterli gelmeyecektir. Yani ee, benim tavsiyem daha büyük bir akvaryum alın ama sizin için biraz ee, daha ekonomik olanını anlatacağım. Bunu siz hani şartlara göre büyütebilirsiniz veya küçültebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi ne dedik? dört tane lepistes balığı için yirmi litrelik bir akvaryum aldık. Yani beş litreden bir balığı hesaplarsak beş kere dört ne kadar yapıyor? yirmi. Bir tane akvaryum aldık yirmi litrelik. Şimdi aldık.
Akvaryumun içine çeşme suyunu koyduk. Çeşme suyu. Çeşme suyu faydalıdır balıklara. Çeşme suyunu koyduk. Koyduktan sonra bırakıyoruz. Su akvaryumda üç gün dinlensin. üç dört gün bırakın akvaryumun içinde su dinlensin. Dinlendikten sonra pipo filtre alıyorsunuz. Neyimiz? Pipo filtre. Pipo filtre. Bunu alıyorsunuz. Akvaryuma takıyorsunuz. Taktıktan sonra sanki, sanki akvaryumda balık varmışçasına, balık varmışçasına motoru çalıştırıyorsunuz. Yani bir on beş gün boyunca, on beş gün boyunca, on gün, on beş gün boyunca sanki balık varmış gibi <clears throat> akvaryumda motor boş akvaryumda çalışacak. Ve bu süre zarfında da akvaryuma eğer çevrenizde akvaryumu olan, lepistesi olan ve akvaryumunda herhangi bir menfi ahval olmayan bir dostunuz varsa, lepistes besleyen dostunuz, onun akvaryumundan bir bardak, bir bardak, bir pet şişe veya bir bardak su alırsınız, akvaryum suyu. Onu kendi akvaryumunuza dökersiniz. Burada maksat, burada maksat o akvaryumdan faydalı bakterileri alıp <clears throat> kendi akvaryumunuza koymanız. Burada maksat bu. Ama çevrenizde akvaryumu olmayan, e, kimse yoksa ne yapacağız? Faydalı bakteriyi biz kendimiz oluşturacağız. Ya internetten faydalı bakteri kültürü alacağız. iki üç günde e, bunu oluşturacağız. Aldığımız zaman bu faydalı bakteri kültürünü döküyoruz. Tabi o süre zarfında motor yine çalışıyor, akvaryum motoru, pipo filtre. iki üç gün çalışan akvaryuma o faydalı bakteri kültürünü döktüğümüz zaman ne oluyor? Faydalı bakteri kültürü oluyor. Yani ilacı döktükten dört beş gün sonra balığı ekleyebiliyorsunuz burada. Balığı eklerken aşılıyorsunuz zaten. Aşılanma videosunu şu an kartlar bölümüne koydum. Balık akvaryuma nasıl eklenir? Balık nasıl aşılanır? Balık nasıl alınır akvaryuma? Bunu bu kartlar bölümünden izlersiniz. Burada balık eklemeyi anlattım. Böyle balıkları da rastgele eklemiyoruz. Eklersek ne olur? Balıklarımız rahatsızlanır. Yani sıhhati bozulur. Bu kartlar bölümüne ekledim. Oradan da balık nasıl eklenir bunu izliyoruz kıymetli izleyicilerim. Her neyse, her neyse faydalı bakteri kültürüyle bunu oluşturabiliyoruz. Ama biz para vermek istemiyoruz. Biraz daha bizim bütçemiz düşükse, daha mahdutsa bütçemiz ne yapıyoruz? Ee, biz kendimiz oluşturacağız. Ne dedik? Akvaryumu suyu doldurduk, çeşme suyunu. üç gün boyunca su akvaryumda bekledi. Pipo filtre aldık, pipo filtre taktık. Bir on günde filtre, pipo filtre çalıştı. Çalışırken şöyle bir durum yapıyoruz. Akvaryuma balık yemi, bitkisel balık yemi döküyoruz sabah.
O çalışan motorun çalışan akvaryumda böyle yeme atıyoruz sabah. Akşam, o günün akşamında motorun fişini çekiyoruz. Akvaryumun dibindeki o pisliği, yani pislik derken yemi, balık olmadığı için yenmemiş yemi. Dipteki yenmem, yenmemiş yemi böyle süpürüyoruz, çekiyoruz. Sonra yeniden akvaryum motorunu takıyoruz. Yine akvaryum motoru çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Akabinde sabah, yani bir sonraki gün sabah yine akvaryuma yem atıyoruz, bitkisel yem. Yine o akşama kadar akvaryumda o yem böyle e, hava motoru, pipofiltre vasıtasıyla böyle dolaşıyor, dolaşıyor. Akşam olduğu zaman yine fişi çekiyoruz. Akvaryumun dibindeki o yemi çekiyoruz. Temizlik vasıtasıyla, temizlik hava mod, e, dip çekim hortumu vasıtasıyla. Yine akvaryumun e, motorunun fişini takıyoruz. Yine o motor çalışıyor. Bunu üç dört gün boyunca yapıyoruz. Bir hafta boyunca da o motoru çalıştırıyoruz. Akvaryum hava motorunu, pipo filtresini. Tabii çalıştırdıktan sonra yaklaşık on gün sonra akvaryumumuzda faydalı bakteri kültürü oluşuyor. Oluştuğu zaman da balıklarımızı akvaryumumuza ekleyebiliyoruz. Yani balıklarla akvaryumu aynı anda kurmuyoruz. Lepistesleri almadan evvel akvaryumu bu belirttiğim şartlara göre kuruyoruz. Kurduktan sonra, kurduktan akabinde de balıkları aşılama yöntemiyle akvaryuma koyuyoruz kıymetli izleyicilerim. Bakalım videomuz kaç dakika oldu? sekiz dakika olmuş. Evet, size bu videoda da teferruatlı bir şekilde tek tek lepistes akvaryumu nasıl kurulur bunu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Çok ehemmiyet verebileceğimiz hususlar bunlar. Bu hususlara ehemmiyet verelim. Hem balıklarımızın sıhhati için hem de bizim o hobimizin e, istikbali için bu bilgiler, bu malumatlar sizler için altın değerindedir, gümüş değerindedir. Kıymetini bilelim kıymetli izleyiciler. Bir sonraki videolarda Allah fırsat ve ruhsat verirse ben hep burada olacağım. Sizler de orada olun. Beni yalnız bırakmayın. Bu kanal neydi? Hepimizin kanalıydı. Tabii kamera önünde ben konuşup anlatıyorum ama sizlerin görüşünüz, talebiniz, isteğiniz, şikayetiniz, durumunuz, ahvaliniz varsa bir hususla ilgili e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben yorumların hepsini zaten tek tek okuyup her yoruma ehemmiyet vererek okuyup cevap veriyorum kıymetli izleyiciler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.